Akrep ve Boğa burcu aksi üstüne gerçekleşecek e, parçalı güneş tutulması üç Kasım günü yaşanacak. Etkisi de en az bir buçuk ay sürecek. Türkiye'nin beşinci evinde gerçekleşecek. Gençleri, siyasetçileri, spor camiasını, futbolcuları, e, hukuk dünyasını, hukuksal problemi olanları, sanat camiasını, küsleri, uzun soluklu hukuksal problemleri yaşayanları, işte yükselemeyenlerin hepsini teker teker etkileyecek. Ee, ekonomiyi ve emlak dünyasını çok ciddi anlamda sekteye uğratacağını şimdiden belirtelim. Siz siz olun, önümüzdeki Merkür gerilemesini de hesaplayarak bugünlerde konuşmalarınıza, yatırımlarınıza, girişimlerinize, özellikle sağlığınıza ve üst solunum problemlerinize dikkat etmenizi altını sıkıca çizelim. Ama dönüp e, soracak olursanız güneş tutulmasının etkileri iki bin on üç yılını bitirmeden belirsiz her şeyi kafamızdan silip atacak. Özellikle de akrep burçlarını, yükselen akrep olanları, boğa burçlarını ve Türkiye'yi ve Türkiye'nin gençlerini bu dönemdeki gündemi çok ciddi anlamda sarsıp etkileyeceğinizden hiç şüpheniz olmasın.